Minişler karda yürüme. İyi seyirler. Umarım çocuklar erken gelir de yemeğimizi de yiyebiliriz. Eğer markete gidip alışveriş yapamazsak çocuklar çoktan gelmiş olur. Baba neden bu kadar konuşuyorsun sen? Ben bir türlü söyleyeceğimi söyleyemedim. Ah kızım, zaten söylemene gerek yok. Ben biliyorum. Geçen gün arabada kayıt yaptım senin ses kaydını. Ondan sonra da açtım bir güzel okudum. Ah kızım, bunları hep unutursun zaten. Babam geçen gün senin odanda ses kaydını yaptı camdan bakarak. Alınma ama o markete gitmişti. Markette de ekmek bulamayınca geri geldi. Aa, ben hiç duymadım onu, uyuyor muydum? Ay, bu ne? Bu ne? Kızım şimdi abinlerle ablan gelir. Sen neden o kadar... Ne yaptın kul? Neden sen kafanda o kadar kocaman bir eşarpla geldin? Ne yapayım işte, soğuğu bulunca artık ormanda da annemin eşarbını kapıp gelmek zorunda kaldım. <laughs> Hapçu! Sen soğuk algınlığı mı kaptın yoksa seni getirmezdik bilseydik. Hapşu! Anneme söylemeyi unutmuşum. Soğuk algınlığımın olduğunu unuttum da. Hapşu! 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 Senin o kadar bir soğuk algınlığın var ki bir türlü geçmiyor senin bu soğuk algınlığın. Evet. Çünkü bakteriler bana bayılır. Saçımın kokusunu çok seviyorlar. Her gün banyo yaptığım için ben saçlarım kabarık ya biraz. Kuaföre gittim. Bir baktım saçlarım çok kabarık. En kabarık öğütücü saç kabartma elektrik malzemesini açmış. Yuh yani, o kadar mı kötü? Evet, size söylemeye bir de cesaret edemedim bu saç düzelticisi.
Bedava.
Bence bu soğuk algınlığın geçene kadar ormana gitmemelisin. Baksana gün ışığı gözümüze gözümüze giriyor. Biraz sonra gece olacak. Kurtlar murtlar gelebilir. Ben çok korkarım.
Ben bir kediyim. Aa, kedi olsa kedi. Madem kediyim cırmaklarım. Ben de atlayıp üzerine bir ısırırım. Ben köpeğim, hiçbir şey yapamam. Hapşu! Hapşu, hapşu, hapşu! İyi misin? İyiyim, merak etme. Şöyle ısınacak bir yere gelelim de annemi arayayım bir ben örtü isteyeyim. 2 dakika sonra. Ay burası ne kadar da soğuk böyle. Çok üşüdüm ben. İyi ki yanımda bir örtü getirmişim de yemek getirmedim. Burada kalamayız. Neyse ben eve gidip annemden izin alırım. Ama annem de markete gitmedi. Ne yapacağız biz? En iyisi eve gitmek. Kızlar neden devriliyorsunuz? Bilmem, herhalde benim şu saçlarımdan. Ah o kuaför. Bir saçlarımı düzeltemedim. Şu vücudumun rengini de düzelteceğim. Şu dövmelerimi de sileceğim. Ama yaktırmam lazım onları. Bir lazer vermiş, onu da yakıyorlar. Artık kendim değişeceğim. Şu tüylerimi de artık biraz kestireyim ya. Ay bu nasıl ya? Hep düşüyorum. Hep bu kuaför yüzünden. Senin berber nasıl Karamel? İyi. Saçlarına bakabilir miyim? Evet. Saçımı şöyle yaptı. Ama kafam çok üşüyor. Hemen takmam lazım. Ay ay. Yuvarlanma Karamel, yokuş. Tamam. Oy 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 ay ay. Karamel çok dikkat et. Tamam kızlar, endişelenmeyin. Geldim. İyi ki kızlar buraya gelmişiz. Ama ben acayip üşüdüm. Bu soğuk algınlığım geçene kadar bir de asla buraya gelmeyeceğim. Bence gelme çünkü soğuk algınlığı biz de kaparız. Annem soğuk algınlığı kapınca o kadar kızar ki bize. Hapşu! Hapşu! Sana da mı bulaştı? Yok yok, bu benim kendi hapşuruğum. Hep bu hapşuruk. Bir bu kedi hapşuruğu yani geçmedi. Ne kedi hapşuruğu be. Neyse, kedi hapşuruğu derken kedi hastalığı. He benim kedi hastalığım var. Senin de soğuk algınlığın olmasın. Şaka, benim de soğuk algınlığım var. Nereden geçti? Senden geçtik tabii ki. Hadi eve gidelim. Çok üşüyorum ben. Tamam. Ben de artık eve gidip annemden özür dilemeye gidiyorum. Biz bence biraz burada uyumalıyız. Evet. Senin örtün burada kalsın mı? Tabii kalabilir.
Şöyle ben altıma koyarım. Birazcık. Neyse ben de yatayım. Şöyle incecik örtümde. Ay. Ay. Aa, ben ne ara burada duruyorum. Neyse hemen eve gitmem lazım. Kızım neredeydin? Bak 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 sen şu yaramaza. Kardeşine güzel davranmaz. Annesine kötülük yapar. Ver şu eşarbı bakayım, namaz kılacağım. Tamam anne, özür dilerim. Zaten kızım eskiden de çok yaramazdın. Şimdi de epey bir ondan yaramaz olmaya başladın. Kardeşinden geçti bu hastalık herhalde. Ne hastalığı hasta? Sen yaramaz hastalığı da olabilirsin. Kızım bu ne? Allahu Ekber. Anne ne yapıyorsun? Anne. Annem namaz kılıyor. Sessiz ol abla. Tamam be, ne namazıymış. Hapşu. Şu. Neyse ben bir tuvalete gideyim. Ya da telefonla mı konuşsam acaba? Neyse. Acaba annem kızar mı? Yok be, ne kızması? Zaten alt üstü bir çocuğum. Kardeşim, gitmek ister misin? Neye gideceğim abla? Arkadaşlarına ormandalar, uyuyorlar. Ben de biraz orada dinleneyim. Tamam, hemen gidiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Uyuduk burada işte. Ne yapacağız başka? Çıkarayım şunu da. Oh. Çık hadi seni. Anne çok üşüyorum. Kızım ne bu haliniz? Çok üşümüşsünüz. Evet anne, ormanda çok kaldık. Çok üşüyorum. Tamam kızım, bu arkadaşının örtüsü mü? Evet anne, o arkadaşımın örtüsü. Örtün bakayım şunu da. Yat şuraya, yat. Çabuk yat kızım şuraya. Yat kızım. Yat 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 yat. Biraz dinlen kızım, hasta olursun sonra. Sen de yat Karamel. Sen de hasta olursun. Çok kaldınız. Yat çabuk, orası senin yerin. Örtün bir de Karamel.
Aa, olur mu böyle iş çocuklar? Çok ormanda kalmışsınız, hasta olacaksınız sonra. Hasta olunca da anne benim burnum aktı. Anne benim gözüm kaşınıyor. Anne gözüm kızardı. Anne kulağım acıyor. Anne çok üşüyorum. Bunlar ne çocuklar? Tuvalete gidiyorum ben.
Neden?
Allahu Ekber, ne diyorum ben? Tuvalete gideceğim. Şöyle gazeteleri de okuyayım. Kızım istersen sen de git ablalarının yanına. Yat yatağında, senin uyku vaktin geldi benim kızım. Şirin kızım benim. Hadi al abinin örtüsünü de yat yatağında. Uyanmak istersen de uyan benim güzel kızım. Tamam anne. Sabah ama yine de uyuyabilirsin. Tamam anne. Ben de şu çocukları askılarını, berelerini, örtülerini toplayayım. Tamam. İstersen ablanın yatağında da yatabilirsin. Hayır, orası çok yüksek. Tamam kızım. Örtün şöyle. Çok üşüyorum dedin ya kızım, hasta olma. Tamam. Şöyle birazcık örtün kızım. Şurayı da şöyle al. Örtündün mü? Evet anne. Tamam, kapını kapat. İnşallah bu çocuklar bunları toplamayı bilerdi. Şunları toplar. Her gün bir dağınıklık. Bu ne ya? Salon, oturma odası yatak. Bu ne? Her yerde kıyafetleri var çocukların. Ağacı o karamel, o küçük portakal. Her yerde kıyafetler dolu. Şu kıyafetleri toplayıvereyim de yengeleri kızmasın. Şu kızın giyinme odasına bak ya. Çok dağınık. Şu abisinin de neyi beresi mi neyi o koyayım oraya giysinler. Giyinme odası tam bir kıyafet cenneti. Bu ne ya? Bütün kıyafetleri tıkmışlar her yere. Ondan sonra da diyorlar ki anne kıyafetimiz yok. Anne şu bu yok. Ya bu nasıl bir kıyafet dağınıklığı Allah aşkına?
Ah bu çocuklar ne kadar dağınık giyinme odaları. Ah bu karamel ne kadar da dağınık. Ayrıca o portakal var ya. Koyayım şöyle. Bu çocuklar çok dağınık. Eskiden nasıl biz giyinirdik hiç anlamıyoruz. Bir sürü çocuğun zengin zengin eşyaları var. Güzel güzel eşyaları var. Ah o eskiler nerede? Rahat rahat otururduk evlerde. Sıcacık evlerimizde, soğucuk havada, güzel evimizde otururduk. Şimdiki havalar çok güzel. O zamanları çok özlüyorum. Giyinme odaları neymiş? Her yer kıyafet doluydu. Kıyafet koyacak yerimiz olmazdı. Şimdi ise çocukların her yeri çok güzel. Saçları, kulakları, giyinme odaları. Bizim giyinme odamız bile yoktu eskiden. Yatağın altına sığınırdık, uyurduk orada. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım diğer videolarımızda like atmayı unutmazsınız. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu videoda abone olun. Arkadaşlar çok yanlış bir şey yaptım. Bunu da yaptığımı unuttum o yüzden. Şuradaki mini şefini de yani konuşturacaktım ama konuşturmaya vaktim olmadı. Şimdi videoyu kapatıyorum. Konuşacak biri var mı? Karamel yatıyor şimdi. Kapatın videoyu.